Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz canlar. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız arkadaşlar, dün fasulye topladıydım ya bahçeden. Şöyle balkona soframı serdim canlar. Bir de çay koydum. Anam gelmiş, anamına fasulye ayıtlıyorum. Şöyle yarısını ayıtladım. Getirmedi ne yakından çekelim şöyle. Fasulyem de pek iyiymiş arkadaşlar, tohum bakın hele. Şunlar e, geniş olanlar, uzun olanlar koy fasulyesi.
Koy paklası.
Bunlar da nasıl iyiymiş yani?
Şunlar da kırk günlük.
He, şunlar da kırk günlük fasulyeymiş, şu taze tazeler. Annem diyor, şunları diyor alsaydın diyor, turşusunu kurardın diyor. <clears throat>
Selamünaleyküm canlarım. Ne olup ne yapıyorsunuz? Ben de Yasin hastalanmış sağlık ocağına geldiydim. Buraya indim. Hem fasulye ayıtlıyor hem çay içiyor. Biraz sonra eve gideceğim.
Çayı da içmedin. Annem çay pek fazla sevmiyor.
Ne olup ne yapıyorsunuz? Ne işle meşgul oluyorsunuz? İnşallah iyisiniz. Hastalık var. Herkes hasta Türkiye'de.
Yine hastalık gelmiş.
Bu da bir hastalığın bir şekliymiş. Ne hastalığıysa.
Ne diyordun sen daha yeni?
Ben kaç gündür yatıyordum. İnci de Yasin hastaladı. Şurup yazdırdım doktora.
Yasin de torunu olur arkadaşlar. Benim bacımın oğlu.
Nurdan kızımın çocuğu.
Okullar kapandı ya, tatile geldi buraya.
Benim yanımda kalıyordu işte. Okul kapalıdan belli. Bugün hastalamış.
Dışarıdaki zobamı az sonra yakacağım arkadaşlar. Dışarı zobamda bunu kavurayım tertemiz. Dolabıma atacağım fasulyemi. İyi anne, sen ne yaptın ha?
Buyurun gelin de yiyelim canlarım yeşil fasulye. İnşallah gelirsiniz bir gün de yirik.
Eski mahallede ne var ne yok?
Eski mahallede ne olsun bir şey yok. Herkes işinde, gücünde. Fadime ana odun kırıyor.
Daha bitirmedim orayı.
Bugün bitirir herhal.
İzleyicilerimin sana bol bol selamı var. Annen de pek seviyor diyorlar.
Aleyküm selam. Ben de onları seviyorum hepsini. Allah razı olsun hepsinden.
Senin konuşman hoşuna gidiyormuş izleyicilerimin. Pek tatlı konuşuyor teyzem diyorlar.
Kimi seviyor, kimi de sevmiyor ama. <laughs>
Herkes herkes sevecek diye bir şey yok valla.
Benim kimseye bir kötülüğüm yok. Bizi niye dışlıyorsunuz?
Dışlamıyorlar. Niye dışlayacaklar?
Canlarım, benim kimseye bir kötülüğüm olmaz. Hayrım olur, şerim olmaz.
<clears throat> Başka kanalda annemi eleştirmişler de arkadaşlar. Suratsız şöyle böyle değil. Annem onu demek istiyor.
Ben hastaydım, niye suratsız olayım? Ben oğlumu gelinimi sevmesem dibime getirmem. Canlarım, size göre benim bir kötü lafım yok kimseye.
Aman herkes herkes sevecek diye bir şey yok değil mi arkadaşlar? Herkes herkes sevmek zorunda değil de saygı duymak zorunda ama.
Ben yalnızım diye çocuğumu kanadımın altına getirdim. Gelinimi de seviyorum, oğlumu da seviyorum. Onu izleyenleri de seviyorum. Kimseye zararım yok benim. Herkes yorumunu doğru doğru yapsın. İyilik yapacaksa doğru doğru yapsın. Benim kimseye lafım yok, sözüm yok. Ben hacın yatıp gücün kalkıyorum. Benimle uğraşman.
Ne uğraşacaklar ama boş ver takma sen.
Benim çoluğumla çocuğumla kimse uğraşmasın bak. Herkesin aile sorununa kimse karışamaz.
Bir de o moda çıktı. Ne bileyim milletin aile sorununa niye burnunu sokarlar?
Herkes iyiliğini yapacaksa yine yapsın, dölek yapsın. Bizim kimseye bir lafımız sözümüz yok. Herkesin kendine göre derdi belası var, lafı sözü var.
Herkesin kendine göre sıkıntıları var arkadaşlar. Yani herkes her
Herkes geçim derdine düşmüş, herkes onu bunu mu düşünüyor.
bir gün bir günde insan e, durmadan aynı kavayı yaşayacak değil. Herkesin sıkıntısı, derdi, sorunları olur biliyorsunuz. Hepimizin başında.
Her evde dövüş de olur, çekiş de olur. İllakin onu bunu yorum yapacak değil. Millet bir geçim derdine düşmüş, herkesin ayrı ayrı sıkıntısı, derdi, belası var.
Pisi, hadi çekil.
Ha.
Çekil bakayım bir. Çekil kızım. Sen niye geldin ya?
Ben suratsızmışsın da, benim suratsızlığım size ne? Ben girmişim altmış dört yaşına. Ben hinciden sonra beğenilecek değilim. Seven sevsin, sevmeyen kendi bilir.
Aynen öyle. Annem son noktaya koydu. Seven sever, sevmeyen de kendi bilir.
Bunlar da benim anne. Hep alıp duruyorsunuz.
Dur, hadi çekil kızım. Böyle işte arkadaşlar. Bazen e, insan her zaman bir olmuyor canlar. İnsanın morali bozuk oluyor, canı sıkkın oluyor, üzgün oluyor, kırgın oluyor. Şu üç günlük dünyaya kırmaya, kırılmaya hiç gerek yok. Can sıkmaya işte. Ama maalesef ki insanoğlu Neyse değerli izleyicilerim, biz fasulyemizi şöyle kırdık canlar hep beraber. Getirmeliysem göster hele. Görüyorsunuz şöyle canlar. Bunları ben biraz sonra bir haşlayayım. Poşetimi de doldurayım. Bu sene bol bol ama her şeyden ektim arkadaşlar. Yeter ki çalışalım, çabalayalım. Allah adama her şeyi verir. Oturduğun yerde hiçbir şey vermez Allah. Çalışacaksın, çabalayacaksın da öyle yiyeceksin. Mesela ben bunları ekmeseydim getirebilir miydim? Getiremezdim.
Şimdi bunu parayla alsaydın kilosu on beş lira.
Ne on beş, yirmi beş T L.
yirmi lira. Böyle bir diye pişirsen dolaba atan.
Bir dahakine düşüreyim de Muhlis ablaya vereceğim Allah izin verirse. Benim tarlasını, bahçesini ektiğim kişi. Allah razı olsun, bahçesini ne verdi de ektim. Her şeyi ektim. Patlıcan, biber, domates.
Muhluzem iyi iyi vir ona vir, kabak ne yolda vir.
Vallahi geçen kabak vereceğim da ellerimizdeki yük ağrıdı, yolamadım. Gayrı bir dahakine gideyim gelirken vereyim.
Onun kaynanası benim eski komşum olur. Ben onları çok severim, çok. Muhluze'yi de severim. Yollarda konuşurum gelip gelip giderken.
Ne diyeceğim kız? Bir şey diyeceğim. Diyeceğim lafı da unuttum vallahi.
Aklına getir de gelsin.
<laughs> Vallahi unuttum.
Mısır da ver, kabak da ver.
Daha mısırlarım çıkmadı.
Muh Muhluzeme her şeyi ver.
Çıksın da vereceğim.
Muhluzemin hatırını ney kırma.
Ne diyeceğim de kıracağım. Kırmam anam.
Kaynanasını severim ben. Muhluzemi de severim.
<clears throat> Ayhan Azat sabahına sağlık ocağını götürdüm arkadaşlar. Yine bir ateşlendi sormayın. Vallahi.
Tevfik emmimin bacısı olur onun kaynanası. Onlar bizim eski komşumuz.
Mate mi?
Tevfik emmim vefat etti ya.
Ben bilmem ki.
Geçen itti.
Geçen mi öldü?
He.
Ha geçen konuştuk da yemekten geliyorum diyordu. Oradan mı geliyordu ki?
Oradan geliyor. Direleyim de ben de baş sağlığına gideceğim. Tevfik emmimi severdim.
Gayrı şimdi baş sağlığı neye kalktı arkadaşlar. Önceki düzen yok. Kimse kimseye gitmiyor.
Hastalık var ya, kimse birbirine gitmiyor.
Ne baş sağlığına gidiliyor, ne hayırlı olsuna gidiliyor. Komşu komşuya gitmiyor gerçi.
Allah ağız tadıyla yedirsin. Güle güle çocuklarına, yavrularına, işinle, dostuna.
Amin cümlemizi.
Evet. Hani sen diyordun ya ben yanarım yavruma, yavrum yanar yavrusuna diye.
O nereden çıktı ya Melisa?
He, ben öyle derim.
<laughs>
Fransa'ya giderken nasıl ağladı benim yavrularım benim başımda.
Ee, sen gittin de sanki kimsesiz gibi kaldık.
He.
Aman diyeyim bir yerine gitme bir diye.
Ya.
Otur. <laughs> Vallahi.
Benim de zoruma gitti, ben, beni de ağlattılar.
Kıcım. Al ver şunu.
Annemin işi bitti, şimdi kedi sevecek.
Bu benim kıcım, kıcım. Hadi git kızım hadi.
Öyle kızım, evveller öyle lafı olurdu.
Ha.
Yavrum yanar yavrusuna, ben de yanarım yavruma diye.
He.
Ya akıllı Melisam benim.
Kızların paşası.
Hmm, öyle değil mi? Öyle utanıyor.
Medine'm de paşası o da.
<laughs>
Masa, maşallah kızlarım pek akıllı arkadaşlar. Yanımda bana yoldaşlar.
Annelerinin dibinde şey diyorlar işte, oturuyorlar.
Vallahi. He.
Allah sonlarını hayır etsin, hayırlı kapılara çattırsın Allah.
Amin inşallah.
Cümlemizin evladını hayırlı kapılara çattırsın, yüzü utananlara.
Şu kediye bakın hele arkadaşlar, gelip benden oynamak istiyor vallahi. Medine'm kalk şu bardaklarımızı kaldır sen yıka.
Size şinlik oluyor.
He.
Ya işte.
Ben şöyle sobamı yaktım arkadaşlar. Üzerine de suyumu koydum. Görüyorsunuz canlar, kaynamak üzere. Ben bunun içine fasulyemi atayım, haşlansın. Su da kaynamak üzere. İnşallah tencere alır da. Alır mı ki anne tencere?
Hepsini atma, iki kere yap. Karıştıramam taşar. İki yap iki.
Daha tencere hep duruyor. Suyunu herhalde çok dökmüşsün. Suyumun yarısını aldım arkadaşlar. Suyu çok dökmüşsün biraz. Fasulyemi de tertemiz yıkadıydım önceden. Ondan sonra kırdım.
Ben onu açık mı oldu?
Getirmez de yakından çek fasulyeyi. Şu an saat altı arkadaşlar. Annem gidiyor. Şöyle görüyorsunuz. Burada akşamla dedim, akşamlamadı. İlla ki gidecek o eve. Rahat edemiyor işte. Şöyle fasulyemiz de kaynamaya başladı canlar. Ay elim yandı. Biraz daha kaynasın. Bunu hemen indireceğim. Süzeyim, poşetleri doldurayım.
Ben şöyle fasulyemi haşladım değerli izleyicilerim. Tepsime döküyorum. Güzelce de haşlanmış vallahi, yumuşacık. Yani pamuk gibi. İçine şöyle üç dört tane de domates doğrayacağım bunu. Poşetleyip dolabıma atacağım. Dolaptan çıkardıktan sonra da bir iki tane soğan kavururuz. Hazırca pratik bir şekilde kavururuz. Ben böyle şeyleri çok yaparım arkadaşlar. Domateslerimi de şöyle güzelce yıkadım. Şu şurada dursun da Medine alsın. Bu arada Medine içeride uyku sallıyor. Gece neresine uyuyacaksa.
Güzellik uykusuna yattı herhalde.
Benim kızım zaten güzel. Öyle değil mi arkadaşlar? <clears throat> Melisa güzel görünüyor mu oradan?
Hı hı. Anne bakalım bir.
Keşke domatesim de organik olsaydı arkadaşlar. Kızarsaydı da domatesim daha kızarmadığından maalesef ki daha manava devam. İnşallah bundan sonra kızarır da organik organik yerik hep beraber dostlarımla. Yazık annem kahillendi kahillendi gitti arkadaşlar. Vallahi ne yapacaklarsa şu kadını. Yani ne bileyim ben ya. Hasta hasta kadının moralini de bozuyorlar. <clears throat> Şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar. Ee, bazı izleyiciler diyeyim. Benim kanaldan değil de gerçi. Benim kanalda öyle kişiler zaten yok. Olamaz da. Bazı izleyiciler e, annemin lafını ediyorlar. Suratsız, şöyle böyle. Annem de o yorumları duymuş. Kahilleniyor. Ne böyle ediyorlar diyor. Ben hastayım diyor. Şöyle böyle diyor. Ne yapacak? Kadın sizin karşınıza geçecek de üç maymunu mu oynayacak? Sizin gibi. Ben büyüğümü küçüğümü e, bilen birisiyim. Yani nerede nasıl konuşulması gerektiğini bilen birisiyim. Beni konuşturma. Eğer yapacaksanız yorumunuzu doğrucanız yapın. Desteklerinizi verin. Sessiz sedasız çıkın.
Size demiyorum değerli izleyicilerim, sakın beni yanlış anlamayın. Onlar kendini çok iyi biliyorlar. Buradan da beni izliyorlar ki benim aldığım arabayı, yani alnımın teriyle aldığım arabayı dedikodu yapacak kadar küçümsemişler. Yani ellerine telefonu alıyorlar. İki kendinden aciz insanlarla dalga geçerek. Aslında var ya, siz o insanlarla dalga geçmiyorsunuz. Siz kendinizden ve kişiliğinizi ortaya sergiliyorsunuz. Kendinizden geçiyorsunuz. Biliyorum sizler benden yaşça büyüksünüz. Sizlere de saygısızlık yapmak istemiyorum. Ama şöyle de bir şey var. Benim ailem dalga geçilecek aile değil. Hele söz konusu annem olursa gerçekten çok ağır konuşurum. Hangi kanala destek veriyorsunuz oraya verin desteklerinizi. İstemez değilik. İsterik. Herkes kazansın. Herkes. Herkes taşı olsun da baş yarsın. Benim adımı geçirmeyin. Soyadımı da geçirmeyin. Sahte sahte hesaplarla ortalığı karıştırmayın. Bak benim mesela adım ne? Ayşegül Finans. Ben sizin karşınızda nasıl oturuyorum böyle? Siz de gerçek kimliğinizle, adınızla, soyadınızla gelin. Yorumumu yapacağınız, destek mi vereceğiniz? Ne yapacaksanız yapın, defolup gidin. Benim anamın, bacımın, kardeşimin adını ağzınıza almayın. Elinizden gelse vallahi bak, anayı oğuldan geçireceğiniz, bacıyı kardeşten geçireceğiniz, kırdıracağınız yani. O fitneciler, dedikoducular size diyorum. Siz kendiniz herhalde orada oturduğunuzda da bir şey zannediyorsunuz. Elinize telefonu alıp da burada ailenin huzurunu kaçırıyorsunuz. Bacıyı kardeşe, kardeşi anaya doldurup da orada esnafta büyüklük yapman. Büyük dediğim büyük nasıl olur biliyor musunuz? Ee, karşına alın. Oğlum şöyle şöyle yap, böyle böyle yap. Annen hasta, e, kırılıyor, kırılgan olabilir diye de bilirsiniz. Anay, oğlanı anaya doldurman öyle. Onlar benim canım ciğerim. Kimse kimseden vazgeçmez. Şu parmak et tırnaktan ayrılır mı? Ayrılmaz. Siz kendi oğlunuzdan ananızdan ayrılır mısınız? Ayrılmazsınız. Öyle öyle bir şey yani. Gelmiş geçmiş bir şey bu. Bu ne var da yani? Her ailede olur böyle atışmazlıklar, e, kırgınlıklar, dövüşler. Siz hiç mi kırılmadınız? Hiç mi çekişmediniz? Siz dört dörtlük müsünüz yani?
Yemin ederim var ya, e, ben dünkü yorumları okudum, şöyle bir göz gezdirdim. Gerçekten ben otuz iki yaşındayım, ben sizden olgunum. Siz belki elli beş, elli altı, kırk beş yaşındasınız da gerçekten ben sizden olgunum ve bu olgunluğumla da gurur duyuyorum. Sizin gibi cahil kalmamışsın. Kadın dediğin kadın biraz kendini bilmeli ya. Yazdığı yorumlara dikkat etmeli. Oğlum şöyle böyle değil. Niye dolduruyorsunuz ki öyle? Ama sizde de suç yok. Vallahi sizde de suç yok. Biliyorum ben. <clears throat> Neyse dur ben alayım. Benim anamı, bacımı, kardeşimi ortaya getirip de boş boş orada lak lak yapmam. Orada onlar size üç maymun oynayacak değil. Tamam, Allah razı olsun. Saygı duyarım. Hepinize çok çok teşekkür ederim. Desteklerinizi veriyorsunuz, hediyelerinizi gönderiyorsunuz. Ama o kadar da fazla. Gerçekten o kadar da fazla. Ben hiçbir şey değil de arkadaşlar burada annemin kahillenmesine üzüldüm. Bunlar ne biçim bir insan ben anlamıyorum ki. Ailevi sorunlarına ne karışıyorsunuz ya? Tamam, desteklerinizi veriyorsunuz. Allah razı olsun. Allah tuttuğunuzu altın içsin de. Yani sizce bu kadar da biraz şey değil mi? Çok değil mi? Söylemeyeyim söylemeyeyim diyorum arkadaşlar. Benim kanalımda gerçekten inan konuşmayayım diyorum. Ama söz konusu annem olunca dayanamıyorum ben. Benim annemin biliyorsunuz bir tarafı kanadı kırık zaten, eşi yok, kendi başına evin içinde giriyor çıkıyor ağlıyor. Ne yapacaksınız, ne istiyorsunuz kadından? Kadının da iyice moralini neyi bozuyorlar. Neymiş efendim? Ben kömür yardımını almıştım da, gönderilen hediyeleri eve basmıştım da, şimdi de bir de araba almıştım da onu çekmişsin. Lütfen arkadaşlar aman diyeyim, benim adımı da soyadımı da geçirmem kimsenin kanalında. Kömüre de gelince kömürü bütün Demirciköy aldı, ben almadım. Yani siz bana lafı söyleyin, ben size şak şak söylerim. Ben şimdiye kadar kimsenin altında yasır olmadım. Bundan sonra da hiç olmam. Kusura da bakma. Eğer benimle bir sorununuz, bir sıkıntınız, bir derdiniz varsa siz başkalarının kanallarında benim hakkımda konuşmayın. Siz direkt bana yazın. Ben buradan söylerim size.
Benim hiç kimseyle bir sorunum yok. Hiç. Sorunu olan da benim kanala gelsin. Başkalarının kanalına gidip de onları rahatsız etmesin yani. Abim, yengem benim canım ciğerim. Zamanın birinde kırılganlık olabilir. Et tırnaktan da ayrılmaz. Fazla söze de gerek yok. Biz yine konuşuyoruz, yine birbirimize gidiyor. Ama benim anamı dudağını uçu diyormuş. Ama ne bileyim, e, gelininin oraya gelmeye şey yoğmuş, yüzü yoğmuş. Vallahi arkadaşlar ben var ya hiçbir şey demiyorum. Ben sizi direktmen Allah'a havale ediyorum. Ey kurban olduğum Allah'ım, bugün cuma gününün yüzü suyu hürmetine sen o insanları ıslah eyle. Ben başka da hiçbir şey demeyeceğim. Bu arada bugün de cumaymış arkadaşlar. Vallahi kafam ne gitti. Cumanız mübarek olsun canlarım. Kusura bakmayın, sizin de boş laflarla kafanızı ağrı diyorum arkadaşlar da gerçekten annemin çok canı sıkılmış. Şuraya geldi ağladı vallahi, zoruma gitti benim de. Ne yapacağınızı ağla diyorsunuz. Şu kanadı kırık anamı benim. Zaten o zor yürüyor, hastalamış. Şuraya sağlık ocağına gelmiş. Benim evimde sağlık ocağına yakın arkadaşlar. Oradan buraya inmiş gelmiş. Kadının konuşmaya dermanı yok. Daha kadına orada film çeviriyorlar. Ben büyüğümü de bilirim, küçüğümü de bilirim. Ama büyük büyüklüğünü bildiği sürece. Benim bildiğim büyükler küçüklere nasihat eder. Şimdi nasihattan geç. Oho! Birbirini kırdırmaya çalışıyorlar.
Ayhan sen ne ördün yapma.
Ne yaptın paşam? Gözün kavan şişmiş tosunum. Ben o arabayı da alnımın teriyle aldım. Yani dilme düşürmeye de değil. Emek verdim ve kazandım. <clears throat> Bizim evde arkadaşlar zaten bu fasulye var ya pek fazla yenmiyor. Volkan'ın e, bir fasulye şişi var. Anısı. Ablam uyuyor mu?
Gördüğünüz gibi abilerim, ablalarım. Annem fasulyemizi doldurdu.
Sobada nasıl tütüyor?
Üç, dört. Bir de şundan beş bir şey oldu poşet.
Fasulyemiz de yumuşacık olmuş.
Bunlar çok pratik oluyor arkadaşlar. Bunu hemen e, çıkarıveriyorum. Mesela misafirliğe geldiğimde e, bir soğan kırıyorum. Hemen canınız pratik bir şekilde kavurup yiyorum. Daha çok yapılacak şey, çok sos yapılacak, melemenlik yapılacak. Ben böyle yaparım arkadaşlar. Bazılarına dolap kokusu siniyor, böyle değişik oluyor. Benim yaptığım şey hiç sinmiyor, güzel oluyor yani. Sakın beni yanlış anlamayın arkadaşlar. Gerçekten izleyicilerim. İnsan var ya bazen sonuna geliyor. Şu üç günlük dünyada kalp kırmaya, can sıkmaya ne gerek var ki? Ben hiç kimsenin kalbini kırmak istemiyorum, canını sıkmak istemiyorum. Ama herkes var ya, e, ne diyeyim size, gördüğü şekil bakıyor ya olaylara. Yani ailenin içindeki şeyleri bilmeden gördüğü şekil bakıyorlar. Ben büyüğümü de bilirim. Kolay kolay kimsenin kalbini de kırmam inan, inanın. Sen yine mi ateşlisin? Niye öyle bakıyorsun yine? Yine ateşlisin bak.
Ben...
Sabahleyin götürdüm arkadaşlar Ayhan'a yine elli milyonluk şurup yazdı.
Anne zaten öyle durdum hep ateşli oluyor. Garip duruyor be.
Yine bir hoş bir hoş duruyor Ayhan. <laughs> Hakkınızı helal edin bu arada arkadaşlar. Bayağı konuştum yani. Gerçekten ama ne bileyim ben ya. Şimdiki insanlar bilmiyorum. Allah ıslah eylesin, ne diyelim canlar. Yani. O zaman ne diyelim? Bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Ee, Volkan işten geliyormuş. Ben de yemek hazırlayacağım. Patatesi soyacaktım. Görüyor musun? Unuttum onu ben. Dünkü getirdiğim patatesi kaynattım arkadaşlar. Akşam onu kavuracaktım. Unuttum gittim. Kafam gitti benim. Kafam mı kalıyor, beyin mi kalıyor arkadaşlar? Yani ailevi şeyler hepimizin başında. Hiç kimse kızmasın, kırılmasın, kusura bakmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere inşallah. Desteklerinizden dolayı hepinizden Allah razı olsun. Kurban olduğum Allah ne dileğiniz varsa inşallah versin inşallah. Hasta olanlara şifa, dertli olanlara deva. Bek bekar olanlara eş versin. Hastanede yatanlara şifa versin. Bugünkü videomuz da böyle olsun. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sağlığınıza dikkat edin. Hoşça kalın, dostça kalın, kanalımda kalın.
Ayhan sen de bay bay et haydi. Ayhan hasta bugün bay bay etmeye hayrı yok.
Paşam benim.